Hmm. Selam arkadaşlar. Bir Orion hayran raporuna daha hoş geldiniz. Futbol küresinde canlı yayındayız. Zorlu birkaç oyun bizi bekliyor. İlk olarak Yenilmezler takımı, sonra da Süper Golcüler. Ama her zamanki gibi Koç Black'e güveniyoruz. Ha? Ne? Ne? Bu da ne? Aa!
Uzaylılar kameralara yakalandı.
Hem de futbol stadyumunda.
Birinci türden yakınlaşmalar.
Peki gerçekten olmuş mu?
Bilmemiz mümkün değil. Oraya birini göndermeliyiz. Kimse futbolla ilgili hiçbir şey biliyor mu?
Aa, topla oynadıkları şey miydi o? Öyle Şimdiden mi? En iyi adayımızı buldum. Futboldan anlıyor, stadyuma giriş izni var ve en önemlisi de o da uzaylılara inanıyor.
Klaus, onlarla tanışmaya hazırlan.
İnek türünden Klaus'la tanışma.
Sezonun en kötü haberleriyle karşılaştık çocuklar. Orion takımı Yenilmezler takımının her hareketini öngörmeyi başardı. Her stratejilerini tahmin etti ve puanlarıyla onları ezip geçti.
Nasıl yaptıklarını biliyorum. Koç Black yardım alıyor. Hem de uzaylılardan.
Yine mi bu?
Bu videoyu yirmi kez izledim. Size söylüyorum arkadaşlar, gerçek bu.
Saçmalama, uzaylı diye bir şey yoktur. Bu videoların hepsi sahte.
Hah, Klaus yedekte çok fazla zaman geçirmiş sanırım koç.
Eğer uzaylılar yardım etmediyse Orion nasıl Yenilmezler takımının tüm planını biliyordu peki?
Belli ki Koç Black önceki oyunlarını izleyerek stratejilerini öğrendi.
Ya bize de aynısını yaptıysa ne olacak?
Endişelenmeyin. İki tane daha önceden hiç görülmemiş yeni hareket geliştirdim. Bu iki hareketi de çok gizli tutmanız en önemli nokta. Yani onlardan bahsetmek yok. Onları düşünmenizi bile istemiyorum.
Çünkü uzaylılar beyin dalgalarımızı dinleyebiliyor, değil mi?
Bu hareketlere odaklan. U F O dedikodularına değil, anladın mı?
Anladım koç.
Futbol küresinde sanki maç günü gibi ama Orion Stadyumu dünyanın en yeni ve en popüler uzaylı görme noktası.
Beni eve götürün uzaylılar.
Aramızda yaşıyorlar dostum.
Işıklar bizim için geliyorlar.
Orion'un menajeri Koç Black'le konuşacağız. Futbol küresinin en üstündeki rasathanesinden katılıyor. İddia edilen U F O'larla ilgili ne düşünüyorsunuz?
<laughs> Işıklar sadece güzel bir kozmik ışın yağmuru.
Hah, eminim uzaylı patronları ona bunu söylemesini söylemiştir.
Kapat artık şu şeyi. El Matador'un uykusunu alması gerek.
Takımınız geçen hafta Yenilmezler takımını yendi. Bazı insanlar diyor ki siz yardım almışsınız, yani bu şeylerden...
Uzaylılardan mı? <laughs> Bu çok komikmiş. <laughs> Ama gerçekten sırrımız sadece çok iyi hazırlanmak.
Evet, Orion için bir sınır yok gibi görünüyor. Peki ya U F O'lar? Bunu uzmanlara bırakıyorum.
Gerçek dışarılarda bir yerde dostum.
Işıklar hala bizi arıyorlar. Dünyaya neden gelmesinler ki?
Ha? Siz kimsiniz?
Çok gizli bir uzmanlar organizasyonuyuz biz.
Dünya üzerinde uzaylıları takip edip izliyoruz.
Onlarla aramızda ilk, ikinci, ortanca ve hatta sonuncu koruma hattı biziz.
Bizim adımız...
Ulusal Dünya Dışı Varlık
Gözlem
Birimiyiz.
Oo, oo.
Ah! Bunu her seferinde yapıyor.
Bunun gizli bir operasyon olarak kalması gerekiyordu seni budala.
Üzgünüm arkadaşlar.
Eğer sizi daha iyi hissettirecekse şovunuzu çok beğendim. Peki benden ne istiyorsunuz?
Orion'un ışıkları görüntülerini izlediğini biliyoruz.
Elbette. Yalnız olmadığımızın en inandırıcı kanıtı.
Işıklarla ilgili gerçeği öğrenebilecek birini arıyoruz.
Futbol küresine erişimi olan birini.
Senin gibi birini arıyoruz Klaus.
Ne? Ben mi? Uzaylı avcısı mı? Ha, yapamam.
Ne? Nedenmiş o?
Çok önemli bir maçımız var. Asıl konsantre olmam gereken şey yeni... <gasps> Bundan bahsetmemem gerekiyor. <gasps> Hatta düşünmemem gerekiyor. Üzgünüm. Aradığınız kişi ben değilim. <gasps> Biliyordum. Hasat çemberleri. Size burada uzaylıların olduğunu söylemiştim değil mi?
Ah, lütfen ama. Bütün bunların mantıklı bir açıklaması olmalı.
Evet. Onları ben yaptım.
Ha?
Ah, uzaylılarla ilgili sessiz kalmamı istemene şaşırmamalıydım. Çünkü sen de bir uzaylısın.
Size öğreteceğim bu çok ama çok gizli. Bildiğiniz şeyi Orion'un kendi stadyumunda oyundan bir gün önce çalışmanıza izin veremezdim. O yüzden bölgedeki en özel antrenman sahasına yaptırdım.
Vay.
Bu hareketleri son kez burada göreceksiniz. O yüzden dikkat edin. Sakın bakmayın savunucular. Bu hareketleri sizin üzerinizde deneyeceğiz.
İlk hareket üst üste gelen yerlerde defanslardaki boşluğu bulacak.
Bizi geçemezsin dostum.
Biliyorum. Ama El Matador geçebilir.
İkinci hareket ise hızlı paslarla rakibin defansını geçecek. Aferin size çocuklar. Hepsini anladın mı? Yarın sahada sana ihtiyacım var.
Evet koç.
Orion'un bu hareketleri öngörmesine ihtimal yok.
Hey Klaus, şu videoyu yeterince izlemedin mi? Güzellik uykumu alamıyorum.
Bununla ilgili mantıklı açıklaman ne acaba El Matador?
Ha, bu sadece bir Orion stadyum ışıklarını deniyor olmalı.
Peki ya neden gökyüzünden geliyor?
Yine de uzaylılar olmasından daha mantıklı.
Eğer bundan bu kadar eminsen o zaman gel bir bakalım.
Hmm.
Raporlar gelmeye başladı. Tekrar oluyor.
Sadece bu da değil. Klaus harekete geçti. Stadyuma doğru gidiyor.
Ha, gerçeği aramaktan kaçamayacağını biliyordum.
Bekleyin. Klaus'u mu takip ediyoruz? Oh, bana gerçekten hiçbir şeyden bahsetmiyorsunuz.
Evet, çünkü bütün gizli bilgilerimizi gidip annenle paylaşıyorsun.
Hayır, paylaşmıyorum.
Hmm, Klaus tabletindeki kamerayı çalıştırmış gibi görünüyor. Görüntüye ulaşıyor olmam gerek.
Oo, vay be! Anne! Gelip şunu bir görmen lazım.
Ah, Süper Lig efsaneleriyiz ve iki soyguncu gibi gizleniyoruz. Bunu yapmaya beni ikna ettiğine inanamıyorum. Klaus?
Ha?
Rüya mı görüyorum?
Rüyanda benim haklı olduğumu mu görüyorsun? Hey! Bana mı öyle geldi yoksa bu ışıklar düzenli mi hareket ediyor ha?
Hı?
Aa, aa, hayır, yardım et. Ne, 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 o da ne? E, Ha? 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 O, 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 uzaylılar. Aa, uzaylılar!
Aa, aa, hayır!
Kaç ve kendini kurtar!
Kaydettiğim görüntü!
Bırak gitsin!
Aa!
Aa!
Aa! Kesinlikle düzenli hareket ediyorlardı. Akıllı bir yaşam türü olduğunu kanıtlıyor bu.
Maç günü. Orion takımı formunda ve süper golcülerle kapışacaklar.
Futbol küresi uzaylıları sevenler için gerçekten harika bir yer. Birinin burada gökyüzünü değil de futbolu izlediğimizi söylemeleri gerek. Ve bir adam gözlerini oyundan ayırmayacak. Orion'un koçu Koç Black tekrar rasathaneden katılıyor.
Evet Lina. Buradan galaksiyi inanılmaz bir açıdan seyrediyorum. Ayrıca sahada onları da görebiliyorum.
Hmm. Hmm.
Işıklar geliyorlar. Beyin dalgalarınızı alacaklar.
Vay canına! Çılgınlığın bulaşıcı olduğunu bilmiyordum.
Sana ne oldu böyle El Matador?
Ne? E, yoksa içimde bir şey mi var? Aa, aa, yoksa bu uzaylılar içime mi yumurtladı? E, çıkar onları, çıkar onları hadi.
E? Söyle bana Klaus, sence El Matador bu çılgın fikirleri nereden buldu?
Beni dinlemek zorundasın. Işıklar. Onlar dün...
Bir kez daha ışıklardan bahset. Hadi söyle bakalım. Sana gelince uzaylılar seni çay partisine davet etse de umurumda değil. Bugün ilk oynayanlarda sen de varsın.
Oyun başlıyor. Süper golcüler formda olabilir. Ama daha önce gökyüzünden yardım alan bir takıma karşı oynamadılar.
Aa, Mac sen de başlama lütfen.
Heh, ortama uyum sağlamaya çalışıyorum sadece Brenda.
Süper golcüler saldırmaya devam ediyor. Ama Orion onlardan bir adım önde.
Sanki onlara yardım eden bir...
Sakın söyleme Mac.
Ah.
Birinci hamle.
Dansçı Rasta'dan iddialı bir pas. Bunu antrenmanda çalıştıkları belli oluyor.
Ama Cambaz Kaplan çıkmaz bir yola girdi.
Hayır, girmedi.
<laughs>
Süper golcülerden inanılmaz bir yanıltma.
Ne?
Önüne bak. <laughs>
Mümkün değil.
Orion'un çok iyi olduğunu bir kez daha görüyoruz.
Meda hamlemizi nereden bildi?
İlk yarıda son şansları.
Hadi dostum, bunu yapabiliriz.
Tamam Shakes, hadi yapalım. Ha? Aa! Ha! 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 Buradalar. Uzaylılar.
El Matador tekrar soyunma odasına gitmek için can atıyor.
Belki de tuvalet ihtiyacı vardır.
Resmen ucuz atlattım. Ha?
Koç! Beni oyundan atabilirsin. Takımdan çıkarabilirsin. Herkesin kirli çoraplarını yıkattırabilirsin. Ama ışıklarla ilgili beni dinlemen gerekiyor.
Ha, peki, dikkatimi çektin.
Dün gece gördüğüm ışıklar gizli hamlemizin birebir aynını gösteriyordu.
Sana inansam bile bunu nasıl kanıtlayabilirsin ki?
Dün gece hepsini diji tabletime kaydettim ama tabletimi düşürdüm.
Kabullen Klaus, elinde kanıt yok çünkü uzaylı diye bir şey yoktur.
Ha?
İşin gerçeği bu odada.
Bu da ne böyle?
Ulusal Dünya Dışı Varlık Gözlem Birimi hizmetinizdedir efendim.
İsminiz gerçekten bu kadar uzun mu?
Sizin burada ne işiniz var?
Sana ulaşmaya çalışıyorduk dostum.
Ah, dün gece hasat çemberlerinde.
O siz miydiniz? Korkudan pantolonum düşecekti. Neden böyle giyindiniz ki?
Aa, neden böyle giyinmeyelim ki?
Hepinizin görmesi gereken bir şey var.
Klaus, dün gece D J tabletine kaydettiğim videoya ulaştık.
Asla tahmin etmezdim. Klaus haklıymış. Bu ışıklar gizli hamlemizin birebir aynısını gösteriyor.
Şuna da bir bakın.
Meda mı?
Ha?
Nasıl olur? Vay canına.
Yani Orion bu şekilde ilk gizli hamlemizi öğrendi.
Peki ya ışıklar nereden geliyor?
Lütfen uzaylılar deme.
İşin aslı gerçekten de yukarıda.
Bitti işte.
Aa, süper golcüler. İstediğiniz her gizli hamleyi deneyebilirsiniz. Ama Orion'a karşı hiç şansınız yok. Çünkü ben futbolda mükemmelliğimizi yeni seviyelere taşıdım. <laughs> Uzayda kimse güldüğünüzü duyamaz.
Ha?
Hı? Peki Koç Black nerede?
<clears throat> İzleyin ve görün.
Bütün bu süre zarfında uzayda mıydı yani?
Uzay istasyonundan hamlelerinizi izledikten sonra oyuncularına ışıklarla nasıl karşılık verebileceğini gösterdi.
U F O çılgınlığı da bunu saklamasını sağladı.
Röportajlarında bir tuhaflık olduğunu biliyordum.
<laughs> Ha.
Klaus, içgüdülerin harika. Hem sahada hem de sahanın dışında. Sana daha çok güvenmeliydim.
Anı bölmek istemem ama bunu bilmek ikinci yarıda bize nasıl yardım edecek?
Evet, sadece bir hamlemiz kaldı ve onu da bildiklerinden zaten eminiz.
Evet, ama Koç Black bunu bildiğimizi bilmiyor.
Ne düşünüyorsun Klaus?
Yeni bir hamle için aklıma bir fikir geldi.
Puanlar hala berabere. Koç ilk oyuncu değişikliğini yapıyor.
Tuhaf bir hamle. Klaus uzun bir süredir ilk takımda oynamadı.
Aa, merhaba Bay Süper Golcü. Dün gece ışıklardan çok korkmuştun. Ama şimdi onların gerçekten ne kadar korkunç olduğunu göreceksin. <laughs>
İkinci hamle kardeşlerim, hadi.
Tam da tahmin ettiğim gibi. <laughs>
Umarım izliyorsundur.
Shakes'ten cambaz kaplana. Tekrar Shakes'e.
Bir hamle daha başarısız oldu.
Orion bu tehlikeyi ilk bakışta gördü.
Gidecek yerin kalmadı Shakes. <laughs> Ha?
Ama Orion Klaus'u tamamen açıkta bıraktı.
İkinci hamle bu değil ki. Klaus'a gidin, Klaus'a gidin, Klaus'a gidin.
Ne?
Wow, çok güzel. Klaus şutunu atıyor.
Ve gol attı.
Evet.
Evet.
<laughs> Bravo Klaus.
Yani artık sen de inanıyor musun Brenda? Hmm.
Yorum yapmıyorum.
İşte bu. Aa, bekleyin. Bu süper golcüler kazandı mı demek oluyor?
Hiçbir fikrim yok.
Evet, kazanmışlar.
<laughs>
Hemen annemi aramalıyım.
Çok yaşa Klaus.
Oho.
Ah, bunu nasıl başardılar? Onlardan nefret ediyorum, nefret ediyorum.
İmha etme süreci başlatıldı.
Hayır.
Evet, kaçış kapsülüne girmek için yirmi saniyeniz var.
Seni şapşal gemi.
Kaçış kapsülüne girmek için on saniyeniz var.
ah. Ah, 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 ah.
Ah, bakın yıldız kayıyor.
<laughs> Dilek tutsana dostum.
Ah, çoktan gerçek oldu bile. Biz kazandık.